Tam böyle elim ısınık olmadığı için şu anda. İlk oyun bugün.
Oh shit.
Aa! Ah be. Tabii yavaş yavaş alışıyorum gençler süngüye. Gel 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 gel. Gel bak geldi keklik keklik. Keklik.
我々
Lan! Ulan. Atamadık süngüyü ya. Platin koleksiyonu açalım. Nadirler var burada. Eren Sezer açtım. Platin koleksiyon geldi. He he biraz troll diyor Hikmet Hacızade. He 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 troll diyor, al sana troll. <laughs> Gerçek oynayışımla oynayayım mı gençler? Yenileceğiz yoksa.
İki kişi, bir kişi
Oynayayım mı? Şimdi düşmanlar benden korksun. Oluyor mu efendim böyle? Kol bozuk. Şöyle güzel bir şey çıkması için bir like'a basın. Bastım abi ben de. Ya git Sultan koleksiyon. Git. Bunu almıyorum gençler. Haydi oğlum. iki bin iki yüz elli za gitti ama buna. Gençler kanala herkes abone olsun. Puh. Baran Kök ailemize hoş geldin. Destansı var lan. Fena değil bence. Oha! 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 Yukarıya çıksam bakayım buradan birini görebilir miyim? Yok göremedim, tamam. Şöyle bir bakalım. Gidelim. Gidelim. <laughs> Al bomba içinde patlasın.
Al
Ulan bomba süngü falan atabilecek miyiz şöyle? Sizlere cehennem süngüyü de şöyle bir göstereyim. Ama bir farklılık var fark ettiyseniz. Hani sanki böyle adama şöyle dokunsam süngü kırılacakmış gibi abi. Sağlam yapmamışlar gibi <laughs> duruyor buradan. Performans ama.
Gençler benim tercihim artık M P T yetmiş altı. Gerçi A U G'un o çukur süngüsü var. La çekil oğlum lan. La oğlum çekilir misin geç. Lan oğlum öleceğim. Allah seni davul etsin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Ben bir an bir ölüm şeyi oldu yani. <laughs> Her an yani orada ölebilirdik, gidebilirdik. Ama bir şekilde... Lan! What the fuck? Hile mi lan bu? Hile lan! O neydi oğlum? Beni görmedin sen benim. Sen...
Sen anan yani.
Acaba tek atıyor mu? Dur bakayım. Ölme pahasına şimdi bir süngüyle üstlerine uçuş yapacağım. Lan tek atmadı. Lan! Abi. Var mı bakayım burada? Hello. Oo, bir süngü daha geldi. Evet. M P T yetmiş altı cidden kendisini aşmış. Asist kralı da olduk. beş tane de asistimiz var. Yuh ulan be. Lan vurma beni, vurma beni. Abi yeni doğanlara kıl oluyorum. Kıl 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 kıl. Yani.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum iki versus beş ne rekabetçisi lan bu?
Gladio kazandı.
Lan tek başına rekabetçide kaldım. Ulan bombalara öldüm sadece ben tek başıma. Bu ne abi?
Hey,
Her el T K atmam lazım ki maçı kazanabilelim. Bu ne?
hold up. If you turn around, you gon' face the lead.
O çıkan var ya, olsaydı belki maçı alırdık be.
Go to sleep, you dead, uh.
Niye? Niye korkuyorsun oğlum? Kim çıktı maçtan?
I love you, kitchen guy!
Oğlum niye arkayı kollamıyorsunuz, hay sizin yapacağınız işi.
Allah. Dörtlü geldi. T K geldi. <laughs> Yatamayacak mıyız? Bombamızı da... Heh tamam, bomba varmış. Şimdi gençler bakın bomba nasıl atılır. Şöyle atıyorsunuz, içinde patlasın diyorsunuz ve kimse ölmüyor. Ve kimse ölmüyor. Ve kimse...
Bir Deagle on sekiz yaptım orada. İkisinin de mermisi bitti. Mermileri bir doldurayım. Burada bir yerdeler mi? Çok iyi.
Oh shit. Here we go again.
Özellikle üçüncü sezondan sonra e, ben de izlemeye başlamıştım. Gelince de mutlu oldum. Şurada bir A F K var. Ulan A F K'yı vuramadım. Adam şuradan yukarıya mı çıkılıyor ya? Şuradan bir yere mi gitti adam?
<laughs> Yeah, boy.
Aha buradaymış. <laughs> Kafasını deldik adamın. Ben vuruyormuşum. Artık böyle süngü atacağım. Sisten gelen biri var. Uy! Hel, uy! Beynine çaktım var ya. Diyeyim. Ee, Abdullah ailemize hoş geldin. Mustafa Kemal kardeş ailemize hoş geldin. Herkes like'a bastı mı? Açtım o zaman abi. Hadi bir süngü ver be. Hadi be oğlum. Hadi lan. Kontrol edeceğim. M dört A bir süngü, M dört A bir süngü, M dört A bir süngü, ananı, ananı, M dört A bir süngü çıktı çıktı. Oha çıktı. Ananı satayım, çıktı lan. Çıktı lan. Çıkardık be. Lan çıktı lan. Lan çıkardık lan. Çıkardık lan. Çıkardık.
Ne oluyor a**ına koyayım?
Be. Çıkardık be. İşte bu oğlum ya. A U G'un rakibi diyoruz ama hiçbir zaman da A U G geçmiyor. Ama ben şu an belki bu A U G M P T yetmiş altı tarafından geçilir diye ikisini kıyasladım. Hiç
Ulan kırk yılın başı bir kuantumlu silah bulduk, onu da elimden ettin, aga bir salın la bir silaha bakalım, silaha ateş etmek değil daha bakamadan ölüyoruz, ulan hem bu kadar parayı nereden buluyorsunuz, artık para mı sıçıyorsunuz n'apıyorsunuz?
Vallahi çok güzel. <laughs> Dostlar kahvehanesi efsane olmuş. Hello, çok güzel indirdim. Şurayı vurdum. Burayı da vurdum. Burada da biri var, burayı da indirdim. Neler yapıyorsun Soldier Style?
Yok
Evet, ismini değiştir. Geliyor, kim sıkıyor? Şöyle bir oynuyoruz ama. Bakalım şöyle bir gideyim. Hello, çok güzel indirdim burayı. Aha buradan biri. Oğlum ne oluyor lan? Nereden <laughs> düşüyorsunuz? Değiş. Kardeşim eyvallah. Şuraya bir geçelim. Yasin Usta.
Kolonları kirişleri.
Sıçtık.
Mutfağa banyoya ulaşalım.
Şu an inanılmaz derecede üşüyoruz. Kızımız bize diyor ki çok soğuk, bir ateş yak diyor. Kıçım donuyor diyor. Götüm donuyor diyor. Onun için ne yapacağız buradan? Lan gidemiyorum. Abi lan nereye geldim ben? Ya ben buradan nasıl çıkacağım lan? Abi çıkamıyorum ki şuradan. Allah kahretsin ya. Ne yapacağız? Ayağımız burkulacak şimdi burada. Abi şu Sarp dağdan ben nasıl atlayayım? Aa! Ula tek yemedi ya. Ula oğlum. Lan! Ula süngü yemeyeyim, süngü yemeyeyim. Allah! Süngü yemek de bıçak yemekten daha...
Oh no!
Oğlum bu ne? Ulan. Çok güzel burayı vurdum. Buradan da biri geldi. Kafasını deldik adamın. Şöyle bir bakalım. Hello. Hello. Ulan aşağıya giderken adam intihar etti ya. Hello. Ulan aşağıya giderken. Kaç eldir var ya. Abi ne oluyor, gözünüzü seveyim ya. Bu nedir ya? Ya bu nedir be kardeşim be? Oğlum niye ölmedi? Niye ölmedin? Kaç kuruşun daha atacağım sana, bu ne? Deagle headshot at sana demiş. Merlin T V ailemize hoş geldin. Abi Deagle bozulmuş, bak kafaya sıkıyorum. Yemiyor, görüyor musunuz? Ne oldu lan az önce? İşaret içi de gitti. Deagle bozulmuş gençler. Baksana bak. H S atıyorum gitmiyor. Deagle'ı bozmuşlar ha.
Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them leaks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Ne ne ne?
Turn the club into a freak show.
Sen bize laf mı söylüyorsun? Hanım karası getir.